Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in son bölümüyle karşınızdayım. Bugün beşinci gece geçip bu, bölüm, bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Normalde altıncı ve yedinci gece var, onlardan sonra belki tekrar ilerleyen zamanlar dönüş yaparım ama arkadaşlar beşinci geceden sonra ben bu oyunun artık videosunu çekmek istemiyorum. Çünkü gerçekten gerilimli. Hani şu kafa şu oyunu bir bitirelim de hani olay son hani gerçekten bitirelim, ondan sonra kafamız biraz rahatlasın. İkinci, üçüncü oyunu tabii oynayacağım. Cesaret edersem tabii. Ee, başlayalım. Bundan önce de Plants versus. Zombies'in videosunu attım. Abi hiç oynamak istemiyorum aslında be. Valla. Yani oynamak bir yandan da istiyorum aslında. Allah ağzımda edecekler. Şimdiden geçecekler. Abi kamerada duracağım zaten. Taktik bu. O karşında Golden Freddy. Ya olayın ne biliyor musunuz? Tek korkum Golden Freddy. Yoksa bana hiçbir şey zarar veremez. Ee, dün arkadaşlar bu arada salı günü neden video gelmedi? Onu ben bundan önceki Plants versus. Zombies videosunda söylemeyi unuttum. En son böyle biri de konuşuyordu. Bu konuşma kimin arkadaşlar? Onu da yorumlara yazın. Bak bak sese bak. Golden Freddy'nin jumpscare sesi falan. Aç kamerayı. Ee, kaydedici bu arada böyle C yaptım arkadaşlar, bayağı havalı olmuştu diye düşünüyorum. Zaten Plants versus. Zombies videosunu da izleyenler bilir. Dün müsait değildim işte, o yüzden video gelmedi arkadaşlar. Abi şu videoyu şu geceyi geçersem benden mutlusu yoktur diye düşünüyorum. Ananı hileyle geçiyorum ama bu arada kapıları kapattım değil mi? Kapıları kapalı olsun yoksa ağlatırlar bizi yani. İyi şeyler olmaz, onu söyleyeyim yani. Abi kamera açıkken bize hiçbir şey, bir şey yapamıyor değil mi? Golden Freddy falan da gelse bize işlemiyor değil mi? Arkadaşlar bakalım ne olacak, neler olacak yani şu an sırf sabit kamera yani biraz sıkıcı tabii, böyle eğlenceli olsa böyle hile, ay bu ne odaya geçtiyse ben o odaya bakmam çünkü korkunç bakış atabilir. Ee, ikinci dakikadayız yani yedi dakika falan kaldı yaklaşık gecenin bitmesine. Bu çıkara var ya, dalga geçiyorum ben. Bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Bir ileri gidiyor, bir geri geliyor. Onu fark ettim. Bak bir dört A'dayken dört B'ye gidiyor. dört A'dayken dört B'ye gidiyor, dört A'ya gidiyor. Arkadaşlar bundan sonra çok güzel bir oyun videosu, yani çok güzel bir oyun olduğunu düşündüğüm bir video çekeceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar şey değil ama bu Dead, e, Drive E Sports adında ben bu oyun çekmiştim. Oyunu çekerken hatta P U B G Mobile'ler taarruz bölümü vardı ya, taarruz haritasında. Oynadığımız bölüm vardı, hatta ikinci maç çekemen atmıştık. O videoda hani demiştim ya, e, o Drive E Sports yüklemeye giderken Play Store'da onu yüklerken bir oyun karşıma çıktı. Çok sevdim, çok hoşuma gitti. Oyunu arkadaşlar ben dün yirmi beş lira yatırdım, tamam oyun paralı oyun. E, A P K indirmeye çalışma, A P K'ların hepsi hileli olduğu için arkadaşlar normal para yatırdım oyuna. Ama şöyle bir sıkıntı oldu onunla beraber. Eee para yatırdığımda hani para yatırdım, oyunun orijinalini aldım. Orijinal bir şekilde satın aldım. Oyun bende açılmadı, hata veriyor. Sürekli sürekli o girmeye çalıştığında hata veriyor. O yüzden arkadaşlar oyunun videosunu yani galiba şu bu telefonda çekemeyeceğim. Yani herhangi bir Sonra hani sonra anlamadım neden acaba çöküyor onu da bilmiyorum zaten. Yaz var ya. Şöyle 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 söyleyeyim. Ee, Golden Freddy'yi eğer görmezsek, yani bu beşinci gecede pek görmek istemiyorum yani, ama görmezsek görmüyorum. Görmezsek Golden Freddy görmeden oyun bitirenlerden olacağız ha. Görmek de istemiyorum. Görmeyelim bak, ne yapalım? Ben size oyunun sonunda göstereyim nasıl bir şey oldu. Tabii oyun içi görmek çok farklı bir şey oluyor. E, kafana tüküreyim. Ee, öyle yani. Ben şu an var ya sırf tablete güveniyorum. Ay diye böyle bir anda korkarsam. Nedense şu an istemsizce bağırasım var, böyle korkuyorum çünkü, tamam mı? Foxy galiba benim kapıma vurdu daha demin. Bir sesler duydum ama yanlış da duymuş olabilirim. Şöyle de burada usul usul otur çocuk. Ya bu oyun da kasıyor. Allah belasını versin böyle oyunun be. Allah bin belasını versin böyle oyunun ya. Ben bu oyunu nereden başladım? Nereden heves ettim? Ben bu oyunu nereden oynamaya heves ettim? Onu da anlamadım. Normalde ben bu oyunu oynamam abi. Nasıl buraya kadar geldim? Üçüncü geceye kadar ben nasıl bu oyunu geçtim yani? Garip. Karşımda Golden Freddy'yi görmek istemiyorum. Arkadaşlar tabletteyken, yani tablete bakarken bize Golden Freddy zarar veremiyor değil mi? Benim bildiğim bu yani. Tablete bakarken Golden Freddy'nin bize zarar verememesi lazım abi. Saat iki diyor ya, çıldıracağım ya. Çıldıracağım, çıldıracağım. Ya zaten video boyunca kameraya baktık ha. Allah! Allah! Korkmadım bu sefer, çok korkmadım ama. Biraz korktum ama. Çok korkmadım. O ismin yazılan anlamı Golden Freddy bizim içimizden geçmeye geliyor demekti galiba. Diye düşünüyorum. Yalnız Golden Bonnie benim ağzımda, kapının dibinde. Bak gözükmüyor kamerada köpek. Ben var ya niye sadece bu kamerada duruyorum diye soracak olursanız Let's Party'ye bakıyorum. Şurada afişte eğer Golden Freddy gözükürse karşımda Golden Freddy var demektir. Onu biliyorum yani. Çok korkunç ya bu oyun, çok korkunç ya. Çok korkunç ya, bu oyun nasıl oynuyor be insanlar. Ben de kendime kızıyorum ama nasıl ben bu oyunu oynayabiliyorum yani. Ananın kamerayı niye bozdun? O bir şey demek istemiyorum. Sakinim. Hiçbir şey olmayacak. Sakinim. Sakinim. Kamerayı bozmayın. Heh. Ya bir şey diyeyim, daha da baktım beş yirmi dakikaydı. Niye bu kadar zaman yavaş geçiyor bu oyunu oynarken? Arkadaşlar kamerayı aşağı indirmek istemiyorum. Çünkü o anda hani küçük bir ihtimal, her zaman bir ihtimal varlar der, var derler ya. O anda bir Golden Freddy ile bakış göz göze gelsek. Ben kamerayı tekrar açsam, telefonu açsam yani hiç öyle olmaz. O yüzden böyle altıncı dakikada dokuzuncu dakikaya geldi. üç dakikada takıldıktan sonra biz buradan emekli olacağız. Yeah. Tabi ölmeden emekli olmak istiyorum. Yalnız saat dört olmadı abi. O çok kötü bir şey.
Arkadaşlar karşıya bakayım mı? Bakmayayım değil mi? Evet. Azmaya, azıtmaya gerek yok. Cıvıtmaya gerek yok. Coşmaya gerek yok. Dördüncü saatteyiz abi. Altı buçuk dakika oldu videonun. Biraz farklı kameralar da bakayım ama ya. Cıvıtmaya gerek yok ama. Bak burada hiç kimse yok. Burada Fox var. Karşıma ama hiçbir şekilde ki hiçbir güç şu an bana karşıya baktırmaz yani. Hiçbir güç şu an tableti elimden hani çektiremez. Hiçbir güç yapamaz onu. Anane! Ah. Özür dilerim oranını diye küfür ettiğim için. Çok özür dilerim. Ya devamını getirmem ama işte o anda heyecanla ben korku oyunlarında diyorum abi. Ben çünkü korkuyorum, tamam mı? Onu şu an kapımda hiç bakmam. Ana abi kameraları bozmayın ya. Pardon, yanlışlıkla bozuk olan kamera. Ne oluyor lan? Golden Freddy karşımda mı yoksa? Sesler duyuyorum. Abi hilede bile ben bu kadar stres yapıyorsam bak hilede oynuyoruz. Bir de oyun kasıyor. Dakika başı oyun kasıyor. Saniye başı oyun kasıyor ya. Bonnie tamam. Tamam tamam. Bonnie anan gitti. Lan bir baktım Chica vardı, bir baktım Bonnie var. Ana dedim. Korkuyorum. sekizinci dakikada saat beş olması lazım artık. sekizinci dakikaya girdik. Saat beş hadi. Hadi beş. Hadi beş. Aynen. sekiz dakika sekiz bir sekiz ikide falan sekiz iki değil sekiz tam sekizinci dakikaya girdik. Bir saniye geçti. beş oldu saat. Arkadaşlar geçiyoruz geçiyoruz. Yalnız var ya anam. Kameralar gidiyor. Abi ben nerelere geldim ya. Daha dün korku oyunlarından nefret ediyorum. Ediyordum. Hala ed- ediyorum da. Ya seviyorum ama yine. Ama sevmiyorum. Bu oyunu sevmiyorum. Bu oyun güzel değil. Abi bu oyunu yaparken de korkar insan yani. Arkadaşlar dokuz dakika olduğunda kamerayı aşağı indireceğim. Ya da indirmeyeceğim, tam ki söz vermeyeyim. Ve emekli oluyoruz. Emekli olmamıza son on beş yirmi saniye falan. Hadi abi, Last Party yazısında herhangi bir şey gözükmüyor. Ve biz bu işten emekli oluruz. Sonunda da Golden Freddy'yi göstereyim nasıl hani oyunda nasıl bize karşımıza çıktığını. Ve arkadaşlar oyun donsun ve gece bitsin. Hadi. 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 Hadi oğlum. Hadi abi.
Hadi abi. Hadi abi. Bak kameraları bozuyorlar abi. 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 Abi kameraların ağzına ediyorlar abi hadi. Ve arkadaşlar işte bu. Oğlum bitirdik bu oyunu. altıncı yedinci geceyi sallayın gitsin. Aa, emekli oldum. Ve arkadaşlar abi Good Job Spor, Good Job ne yazıyor lan orada? Sport. İyi iş. İyi. İyi spor mu diyor? İyi spor iş ne yani ne bu iş her neyse ama iyi iş diyor. yüz yirmi dolar için böyle bir stresli iş yapılmaz abi. Çık çık çık. Oyundan çık ve bir yıldız daha arkadaşlar oyunumuzu bitirelim. F N A F'ın sonuydu, final bölümüydü arkadaşlar. Ee, güzel bir oyundu. Ee, altıncı geceyi ve beşinci geceyi tekrar oynayabiliyoruz ya da altıncı geceyi ayrıca bir de Custom Night var. Onu daha sonra ilerleyen zamanlarda oynamayı düşünüyorum. İkinci oyunu falan. Ya ikinci oyunu nasıl ben çekeceğim onu da bilmiyorum yani. Neyse arkadaşlar bakabiliriz. Bakacağız, bakabiliriz. Bakacağız, duruma göre bakacağız abi yani. İkinci oyunu ben pek cesaret edeceğimi sanmıyorum ama çekerim diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi iki dakika size bir şey göstereyim. <clears throat> Kayıt devam ediyor mu? Evet arkadaşlar ee, açtım bir tane şeyi. Ee, şimdi basmak istemiyorum. Belki şimdi video falan atar ama. Arkadaşlar Golden Freddy F N A F birde karşınıza bu şekilde çıkıyor. Ben o yüzden bu oyunu korkuyorum. Düşünsene şöyle bir şeyin karşınıza bir anda belirdiğini. Bayağı korkunç bir şey arkadaşlar. O yüzden ee, göstermek istedim. Şimdi hiç Golden Freddy'yi görmeden bu seriyi de bitirmek istemedim. Oyuncu görmedik madem. Böyle göstereyim dedim arkadaşlar. Golden Freddy arkadaşlar tam olarak böyle bir şey. Yani muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur bu videoyu. Herkes izleyen belki de herkes biliyordur ama belki de bilmiyor. Bilmeyenler de vardır bence. Böyle bir şey arkadaşlar. E, bayağı korkunç bir şey. Yani oyunun en korkunç robotla robotu zaten ya. Bayağı gözü falan da yok. E, böyle bir şey de arkadaşlar. Neyse arkadaşlar F N A F'ın da son videosuydu. E, güzel videoda emekli olduk. yüz yirmi dolarımızı aldık ve çektik gittik arkadaşlar oradan. Daha altıncı yedinci gece vardı da ben onları oynamaya cesaret edemedim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalda seversiniz, sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.